Yaramazlıklarına devam edersen seni sokağa atacağım. Devam edecek misin?
Edeceğim.
Sokağa atacağım diyorum.
At da görelim. Kime atıyorsun sen?
Anam oğlum yavaş ne yapıyorsun?
Sokağa gel bakayım buraya. Sahip bu kutuyu bulduğun da iyi oldu vallahi.
Öyle mi diyorsun?
He vallahi uzun zamandır böyle bir kutum olsun istiyordum.
İyi, hayırlı olsun o zaman.
Eyvallah. Anam. Müşteriye karşı biraz güler yüzlü olun. Bir şey mi dedin canım? Bana bak, özellikle de sana diyorum.
Anladım.
Tipine bak. Evlat olsa eldivenle sevinmez. Sahip sorma sahip, o yüzüne ne taktın öyle ya? Allah belanı vermesin, o neydi ya? Bildiğin dilin uzadı senin. Anam, bırakın beni. Evet sahip, ne vardı? Ne diye çağırdın beni bakayım? Balon mu? Anam, çekilin önümden. Çocuğum yavaş üstüme çıktın. Bir gider misin başımdan? Salçaya çevirdin beni. Biraz şirinlik yapayım da bir ödül maması kapayım bari vallahi.
Oy benim tatlı kedim canım. Canım canım.
Anam. Elleme anam. Kafam.
Sen internetten kendine kız arkadaş mı bakıyorsun?
Evet, ne olacak?
Yalnız bu kedi erkek.
Erkek mi? Allah'ım ben nasıl bir yere düştüm ya Rabbim. Bu müzik. Aynı kıyafet giymiş bu adamlar. Hele bu ışık. Buranın çıkışı nereden acaba? Başımıza bir iş gelmeden. Allah'ım sana geliyorum.
Zeytin nerede bilmiyorsun değil mi?
Zeytin mi?
Zeytin burada bak aşağıda.
Aşağıda mı? Gel bakayım buraya.
Evet, oynuyorum o zaman.
Hadi oyna, bir saattir bekliyoruz zaten.
Evet, bu piyonu ileri sürüyorum.
Bir kere sen yanlış oynuyorsun. Piyon dediğin düz gitmez ki, çapraz gider.
Çapraz mı gider?
Evet. Hatta bu piyonlar gereksiz. Bunları oyundan çıkaralım.
Nasıl?
Çek şu ayağını, leş gibi kokuyor. Bak ya, sen ölmeyi bayılmak zannediyorsun galiba. O da ne sahip ya? Ha, penguen mi o? İyi, versen onu bana. İyi, ver de birazcık oynayayım. Hayır. O nasıl yapıştı oraya ya?
Bakalım yatakta kimler varmış? Canım benim, canım, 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 canım.
İyi yapma, elle vurma. Hey, vurma sana. Allah'ım.
Ne haber?
Kapat.
Yeni yeni kedi aldık. Parayı çok seviyor, ona şöyle bir para verelim.
Hadi canım. Siz yapmazsınız öyle şey. Patisini mi çıkardı? Nasıl yani? Ben hiçbir şey göremiyorum ki, korkuyorum da. Kaka.
Sabahtan beri kulağımın dibinde. Bir sessiz olur musun?
Aha, kıpırdayan bir şey. Elinmiş bu senin. Hiç elinle de oynayasım yok vallahi. Ben gidiyorum. Anam.
Bakalım kedimiz de tepki verecek.
Bu da ne ya anam? Eve kedi aldınız değil mi? Bunun bir gün başıma geleceğini biliyordum. Ya o kedi gidecek bu evden. Ya da ben giderim vallahi.
Tamam oğlum kızma ya, tamam.
Vallahi giderim bak.
İndirdim indirdim.
Kafam şişti vallahi. Yalama artık şunu.
Ne oluyor ya? Sen ne karışıyorsun be? Yalarım. Dil benim, pati benim.
Vurma. Kulakta benim herhalde. Sabahtan beri.
Ben öyle yalamıyorum bir kere. Susar mısın?
Şu yan masadaki kedi de ne kadar hoşmuş. Bir dakika canım. İş üzerinde. İyi, peki. Siz kaşındınız. Bunu yapmayacaktım ama alın bakayım.
Evde yaş mama yok demiştiniz. Yani yaş mama yoktu evde. Varmış. Aç. Açın şunu. Birisi bizi kameraya çekiyor.
Kameraya mı çekiyor? Kimmiş o ya? Tanıyamadım vallahi ben.
Kimmiş o ya, bir de ben bakayım. Belki ben tanıyorumdur.
Gel bakayım şöyle tatlı kedicik.
Sen Deli Cemile tatlı kedicik mi dedin?
Deli Cemil mi? İyi, pardon abi, iyi, tanıyamadım da ben seni.
Deli Cemile ya. İstersen bir tanışalım.
Ben üstünü fişini çekmiş miydim acaba?
Şu ölümlü dünyada bir parça cipsi yemeyecek miyiz ya? Şuradan bir tane alayım.
Kedim çorabımdaki kediye takıldı. <laughs> Karda gezeceğim diyordun. Al gez bakalım hadi.
Bir dakika, ben onun lafın gelişi demiştim. Çok soğukmuş.
Lafın gelişi mi?
İyi anam, iyi, beni kucağına. İyi dondum, iyi dondum.
<laughs> O zaman bir daha karda gezmek istemeyeceksin. Doğru mu anladım?
İyi doğru anladın. İyi, %100 doğru anladın. İyi, evimize gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
İyi, bir an önce evimize gidelim artık. Bunlar niye bu kadar az su akıyor? Bir dakika. İyi, şuradan şöyle geçtim miydi? İyi, evet. Şuna ben birkaç tane daha delik açayım. Şöyle birkaç tane daha delik açtım mıydı? Daha çok su gelir.
Evet, üzümünü getirdim. Al bakalım.
Üzüm mü dedin? İyi, hiç hayır diyemeyeceğim.
Bir adım daha atma, sıkarım.
Nasıl? Sıkar mısın? Seni sağ yok. İyi, sol elim daha kuvvetli. Çek şunu.
Oğlum ne kızıyorsun? Ne güzel kuruluyorum işte.
Yıkamanı da istememiştim. Kurulamanı da istemiyorum. Çeker misin şunu burnumun dibinden? Benim biraz çıtayı yükseltmem lazım. Evet. Şu iki şişenin arasına atladım mıydı? Bayağı çıtayı yükseltmiş olurum. Dur bakayım, dur bakayım. Anam.
Kankacığım Allah aşkına bırak bak.
Bırakma.
Misafirliği kısa süreli makbuldür. Bir bırakır mısın?
Yok canım. Allah Allah, öyle miymiş?
Aynen öyle kanka, bir bırakır mısın Allah aşkına?
İyi, ben daha anlatacaklarımı bitirmedim ki sana, nereye gidiyorsun?
Senin anlatacakların bitmiyor bir bırakırsan.
İyi, bir dakika gel. Şu öbür konuyu da anlatayım, ondan sonra gidersin.
Son anda dikkatimi çekti. Bakın burada kimler varmış.
Aslında hiç göründüğü gibi değil, biliyor musun? Bir dakika, üstüme gelme.
İner misin çabuk etimin üzerinden?
Ne değerli etim varmış, ben de aşağı iniyordum zaten.
Bakalım güzeller güzeli kedim neler yapıyor yatak odasında tek başına. <laughs> Merhaba canım.
Birazcık mama koyar mısın? Hay Allah'ım, eti koydukları yere bak şuradan. Anam, Allah'ım, iyi Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. İyi, oy, şuradan nasıl çıkacağım? Ay, iyi. Allah'ım çok da yakınım. Şuradan bir iki ısırık alamaz mıyım? İyi, yok yok. İyi, can daha kıymetli vallahi. İyi, buradan şuradan kendimi yukarı çektim bir. Neyse ki verilmiş sadakam varmış. Ucuz atlattım ha.
Şu kutuyu alabilir miyim?
Bir dakika.
İyi, müsaade et bakayım.
Ne oluyor? Müsaade falan etmiyorum. O kutu benim bir kere.
Hay Allah'ım ya. İyi tamam, şu kuyruğunu da al bakayım içeri.
Kuyruğumu mu?
Kapağını da kapatalım.
Tabii niye kapatırız kutuyu? Aha, yemek zamanı geldi galiba. Hop, oy. Anam. Rezil oldum değil mi? İyi, ben odama gidiyorum.
Dur bakayım bir de şöyle deneyeyim. Yok gelmiyor. Acaba şöyle birazcık aşağı mı insem abi? Fazla da zorlamamak lazım. Tadına da bakmış olduk. Çok da güzel değilmiş zaten canım. Bir türlü uyku tutmadı yemin ediyorum. Anam, bir dakika. Sevme. Getir. Elini getir bakayım. Bir dakika. Hangi parmakta? Şu parmakta galiba. Getir bakayım. Yok bu değil. Şu parmak mı diye. Bakayım. Evet evet. Bu parmak. Şimdiden uykum geldi valla. Kamerayı mı çekiyorsun sen beni? Sahip bu terazinin doğru tarttığından emin misin sen?
Eminim, niye sordun ki?
Sabahtan beri ben ne bir şey yedim ne de içtim. 400 gram almışım gösteriyor.
Oğlum sen biraz önce tuvalete gitmedin mi?
Gittim. O zaman daha fazla fazla gösteriyor. Tuvalete de düşmesi lazım. Sahip bu kızın adı Parla mıydı neydi?
Hı hı, Parla.
Kızın bir derdi var ha. Ne zaman görsem hep burnu pancar gibi. Haksız mıyım ama? Şu camı açın da biraz hava alalım.
Emin misin oğlum, dışarıda kar yağıyor bak.
Ana, bayağı da soğukmuş, dondum. İyi kapat kapat.
Bir bakayım. Ne kadar yumuşak tüylerin var.
Öyledir benim tüylerim.
Bit de yok pire de vallahi. Bir bakayım, bir daha bakayım.
Yalnız canım fazla aşağılara inmezsen.
Tamam tamam.
Bu yaşlılar da ne anlıyorsa Facebook'tan. Say, say. Heh, sonunda baktım. Nasıl söyleyeceğim onu da bilemiyorum. Vallahi dümdüz söyleyeceğim. O resmine baktığın kadın seni beğen... Öyle şirinlikler yapma, beğenmez işte Allah Allah. Sanki mutfağın kapısını kapatınca ben içeri giremeyeceğim. Şöyle biraz zayıflamışım galiba. Allah Allah niye olmuyor? <laughs> İyi. Şimdi görürsünüz siz kahvaltı masasını kaldırmadıysanız oradaki salamları götürürüm valla.
Klavyeyi bozacaksın, basma.
Basacağım işte bana ne. İyi bana ne bana ne. Hepsine basacağım hem de hepsine. İyi, birazcık başım döndü galiba. He, balık bu. Anam altıma kaçtı. He, yine o balık. Aha yine kaçtı. Bu sefer yakalayacağım. Gel bakayım.